Ha, Cypher burada. Gel buraya gel, yakalayacağım seni.
One enemy remaining.
La yapıyorum bu sporu ya.
No charges left.
Beni koparır.
Bayağı ayarları göstereyim beyler. Siz beyler bayanlar klip alıp yaparsınız. Burayı gösterme. Burayı ne yapacaksınız? Buna da bana kim açtırdı? Dün biri açtırdı. Onu yakalayın. <coughs> Info FPS tabii. 5000'te de attığımız gidiyor ha şefte. Çaktırmayın ama. Abi. Vallahi gidiyor beyler 5000'te.
Dominating.
Ama beyler söylüyorum size bak. Şerif'im dünya standartlarının bir tık üstü.